Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin değerli katılımcıları, Çütam bin dokuz yüz doksan altı Instagram hesabının değerli katılımcıları, birinci saatimiz doldu. İkinci saat için yeniden oturum açtım. Hafız Küçükusta'yı da yeniden davet ediyorum. Merhaba, evet herkese tekrar bizimle olduğunuz için. Çütam bin dokuz yüz doksan altı katılımcılarına tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, sözü e, hemen bağlayamadım. E, zamanı e, anladık ama birbirimizi. E, evet, Makedonlarla ilgili e, en son açıklamaları yapıyordunuz. E, Slav, daha sonraki ilk Makedonlarla sonraki e, Makedonların farklı e, yapıları olabileceğini ve karışık bir iş olduğunu tabii ki doğal olarak söyleyebiliriz. E,
Konu, bu, ben bu konunun uzmanı değilim. Ee, bu konuda daha derinden araştırma yapan kişiler çok daha iyi biliyorlardır.
Tabii ki.
Ben e, bildiğim kadarını paylaşmak istedim.
Muhakkak. Çok teşekkür ederiz. Ee, ne kadar güzel Sayın Profesör Doktor Tacide Hafız hocamız da dinleyenlerimiz arasında e, gururlandık. Çok teşekkür ediyoruz. E, onu da e, burada görmek bizim için ayrı bir onur. E, sağ olsunlar. E, yine e, Profesör Doktor Nuran Öztürk'tü sanıyorum soruyordu. Hunların Türk olduğuna ilişkin e, görüşü söylediniz e, diyor hoca hanım. E, kaynak olarak sizin kullandığınız kaynaklardan bize önerebilir misiniz? Hunlar, Hunlarla ilgili e, Türk olduklarına dair e, kaynak bilgisi verir misiniz diyorlar. Yine e, Macarlarla irtibatları konusunda e, görüşlerinizi veya bilgilerinizi daha doğrusu, tabii siz özellikle söylediniz, doğrudan bu alanların uzmanı değilsiniz ama sizin kullandığınız kaynaklarla ilgili bilgi verirseniz memnun olacaklarını söylüyorlar. Buyurun.
Evet. E, Peter Golden'ın e, Türk, e, Türk, şimdi isimleri tam olarak e, şey e, Peter Golden'ın e, Türklerle ilgili kitabı var. E, Laszlo Razoni'nin kitabı var.
Hı hı.
E, arkasından e, Rene Grosset'in şeyi var, kitabı var. E, Ahmet Bican Ercilasun Hoca'nın e, kitaplarını lütfen okusunlar.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili e, Peçene, yani şey, Hunlarla ilgili direkt olarak değil mi? Evet, bütün bu kitaplarda aşağı yukarı e, benzer e, kaynaklardan e, şey e, Kafesoğlu'nun kitabı var.
Evet, İbrahim Kafa.
Bunlar, evet, bunların e, bu kitaplarda Hunların geçmişiyle ilgili direkt Asya Hunlarından başlayarak işte Çiğ Çiğ döneminin parçalanmasıyla batıya doğru hareket ettikleriyle ilgili bilgiler var. Ve orada hangi kavimlerle birleşerek yollarına nasıl devam ettikleri ve Balkanlarda nerelerde kaldıkları, işte nasıl, Gotlarla işbirlikleri ve Baştav'ın, Şerif Baştav'ın Hunlarla ilgili eğer kültürlerinden biraz daha çok bilgi edinmek istiyorsanız onu okuyabilirsiniz. Ayrıca Nemet'in de Atilla ile ilgili kitabı var.
Evet.
Ondan da, yani bu konuyu merak ediyorsanız kaynak çok var o konuda.
Ve Hunları. Evet. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Macarlara gelince, evet Macarlara gelince Macarlarla Hazarlar arasında münasebetler olmuştur.
Hı hı.
Bununla ilgili de kaynaklar var. Okuyabilirler. Bu kaynaklardan bu konuyla ilgili bilgiler de alabilirler.
Diğer kaynaklara gidebilirler.
Edinmendi bilgi.
Teşekkür ederim. Evet. Ee, ben sorularınızı bekliyorum değerli ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı katılımcıları, Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi e, katılımcıları, e, sorularınızı e, cevaplamak üzere Sayın Ayla Hafız e, Küçükusta bekliyor. Ben bu arada e, sizler soru hazırlarken aklımdaki sorulardan birini soru, sorayım. E, Balkanoloji bölümleri nerelerde var? E, bilgi olarak benim şu anda hakikaten bilgim yok. E, katılımcılardan Melek Hanım da e, ilk defa ben bu kadar e, bilgilendim diyor. E, Balkanoloji çalışmalarının yapıldığı merkezler üzerine bildiklerinizi bize söyleyebilir misiniz?
Avusturya'da var, Avrupa'da, Almanya'da var, Sırbistan'da var.
Hı hı. Hı hı. Avusturya, Almanya ve Sırbistan.
Almanya, Sırbistan. Evet, ve Sırbistan'da var. Sırbistan'da e, kurulan e, Sırbistan Üniversitesi'nde e, Balkanoloji bölümü var. Ve bu bölüm e, oldukça e, iyi çalışmaktadır diyebilirim. Ben oradaki e, Predrag Mudavcic Hoca'nın e, eserlerinden çok fazla faydalandım. Tabii eserleri okurken e, şey oluyoruz, e, kaynaklara bakıyoruz, araştırıyoruz, kıyaslıyoruz vesaire. O yüzden e, gönül rahatlığıyla e, bu hocanın e, kitaplarındaki bilgilerin e,
Güvenilirliği ya da tarafsızlığı.
güvenilir olduğu, evet, olması nedeniyle bu e, bölümün e, iyi çalıştığını ve ellerine geldikçe Balkan dilleri araştırılıyor, kültürleri araştırılıyor ve tabii yeni bir, dediğim gibi çok e, e, oldukça yeni bir e, bölge, araştırıl, araştırılmaya başlanan bir bölge.
Hı hı. Alan. Hı hı. Ve çok, çok disiplinliliği gerektiriyor herhalde. Biraz önce Balkanlardaki etnik e, çeşitlilikten bahsederken yirmi mi dediniz, yirmi dört mü dediniz e, Balkanlardaki?
yirmi dört, şu anda yirmi dört Ve çok
etnik grup var, değil mi? yirmi dört etnik grup.
evet, evet,
Bu ne demektir? Tarih boyunca bunların birbirleriyle ilişkilerinin araştırılması demek. Yani Balkanoloji demek aslında bütün bu etnik grupların e, her birinin geçmiş kültürünün, dilinin incelenmesi ve onun arkasından da biraz önce başlangıçta saydığınız gibi milat öncesine giden Balkanların yerleşim tarihi e, hepsi iç içe geçmiş durumda.
evet.
Yani gerçekten çok disiplinliliği gerektiren bir alan olduğu anlaşılıyor. Belki onun için de yeni bir alan, e, yeni e, bilgilere ihtiyaç var.
Evet, bir de e, bu e, dediğiniz gibi e, çok geniş bir alan e, ve e, ama ben baştan da söylediğim gibi çok fazla şey e, günümüz halklarıyla sınırlı de olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Günümüz siyasetiyle sınırlı olarak değerlendiriliyor. Halbuki bütün o bahsettiğim geçmişte çok büyük işbirlikleri var. Bahsettiğim halklar aralarında savaşmış ama çok büyük işbirliği içinde oldukları dönemler de var. Yani en son olarak diyorum Kıpçaklarla bölge halkının arasındaki işbirliği ben bahsedilmiyor bunlardan. Hani e, günümüzde işte Roma, Romanya ve Moldavya prensiplerini kuru, kuruluyor ve ayrılıyor ama aslında özünde e, bu halkın e, katkısından bahsedilmiyor. Kıpçaklardan hiç mesela bahsedilmiyor. Ben özellikle Kıpçakları, onların dilini, çünkü o dönemde e, Türkler Osmanlı e, İmparatorluğu bölgeye geldiğinde iki yüz yıllık bir dönemde e, Kıpçakça konuşulmuş. Bu insanlar e, isimlerini değiştirmiş olabilirler zamanla, e, dillerini değiştirmiş olabilirler ama dillerinin yok olduğuna ben inanmıyorum. Aynı şekilde ben e, birazcık e, e, Karadeniz bölgesindeki e, Trabzon Cumhuriyeti'nde e, yaşayan, e, e, Trabzon bölgesinde yaşayan Türklerle işte Balkanlardaki dillerin arasında benzerlik nedeniyle bu bölgeler arasında bir gidiş geliş olmuş yönündeki tezden hareketle biraz orayı araştırdım. Çok fazla benzerlik var. Ben, benim vardığım sonuç böyle bir bu benzerliklerin iki bölge arasındaki göç sonucu değil, bu bölgelerde Kıpçak unsurlarının, belirli bölgelerin yani Kıpçak unsurların çok güçlü olduğu yönündedir.
Hmm.
Ve, ve Balkanlarda bunun bu yönde daha büyük çok araştırmaların yapılması gerektiğine inanıyorum. Yazılı belgeler çok e, Trabzon bölgesinde var ama Balkanlarda bazı kilise kayıtlarında o bölgede var ama Balkanlarda çok fazla yok ama e, ben e, araştırılırsa belki çıkar, <laughs> belki bir şeyler bulunur. Bir de e, dillerin arasındaki etkileşimin, e, dil bilimi bölümünün e, bu tür şeyleri araştırıl, e, araştırdığı, e, araştırdığı alanlar var. Onlarla e, tez yürüterek karşılık e, karşılaştırılarak belki bazı sonuçlar e, elde edilebilir. E, çok e, geniş bir alan. <laughs> Ve o yüzden bana çok heyecan veren bir, pardon, sözünü böldüm.
Evet, yani evet. E, aynı heyecanı biz de e, sizin sayenizde duyduk. E, çünkü hakikaten Balkanlar denince sadece sanki Osmanlı'nın, Anadolu'nun e, oraya ilerleyişiyle orada oluşmuş bir Türk varlığı diye düşünülüyor. Oysa dediğiniz gibi bunlardan başlayarak değişik dönemlerde kuzeyden gelen e, özellikle Osmanlı öncesi Kıpçak e, Türklerinin buradaki varlığı neredeyse unutuluyor ve e, dil malzemesinin incelenmesiyle sizin söylediğiniz gibi e, Osmanlı'nın getirdiği bir Kıpçak malzemesi değil de orada daha önceden var olan Kıpçak varlığının e, Türkçe'ye yansıyan, Oğuz Türkçesine yansıyan özelliklerinin düşünülmesi gerekir. Siz de zaten e, Balkan ağızları çalışmalarınızda bu konulara da değiniyorsunuz. Yani demin söylediğiniz gibi e, Kıpçakça ögelerin etkileşim sebebiyle değil, ilişki sebebiyle değil de daha önceden orada var olan Kıpçak varlığıyla ilişkili olduğunu çeşitli çalışmalarınızla da e, ağız çalışmalarıyla ortaya koymaya çalışıyorsunuz. E, çok e, güzel gerçekten ve hepimiz için e, heyecanlı bir e, alan oldu ve en önemlisi hakikaten bu Balkanlaşma sözünün e, yara, olumsuz e, etki olarak kullanılması, olumsuz anlamıyla kullanılması, Balkanların önemini e, bir yandan aslında oradaki e, çok katmanlı yapıyı hatırlatması bakımından e, dikkat çeker gibi ama öte yandan da esas olarak olumsuzluğuna e, yön göstermesi e, kötü. E, ve tabii Balkan çalışmalarının sadece dil çalışmaları değil, aynı zamanda tarih, siyaset e, çalışmaları, siyaset bilimi, sosyoloji, sosyoloji açısından da herhalde müthiş bir e, malzeme deposu, değil mi?
Evet. Antropoloji. Evet, evet.
Hı hı.
Kesinlikle.
Sosyoloji e, çalışmalar için çok önemli bir alan olduğunu görüyoruz. Yani böylece e, bu konuşmayı izleyenlerin arasında Balkan dillerine, Balkan kültürüne ilgileri olanlar varsa onlara bir aslında ufuk açtığınızda bence söylemek gerekli.
Evet. Evet.
Yeni çalışma alanlarının, farklı çalışma alanlarının varlığını görmek açısından.
Evet, değerli katılımcılar, sorularınızı bekliyoruz.
Evet.
Arada sizi beklerken ben hemen karışıyorum ama kusura bakmayın. Ayla Hoca Hanım, sizin e, eklemek istedikleriniz var mı? Evet, Uluslararası İlişkiler Bölümünden Harun Arıkan Hocam da buradalar. E, bakıyorum e, katılımcılar. E, sorularınızı bekliyoruz değerli katılımcılar. Evet. E, evet, buyurun hocam.
Ee, dediğiniz gibi ben doktora tezimde bu ağızların karşılaştırmalı analizi konusu benim doktora tezim. Fakat buna başlamadan önce ilk önce bir bölgeyi araştırmak istedim. Bölgeyle ilgili bütün merak ettiklerim, Türk unsuruyla ilgili bütün merak ettiklerim araştırarak her çok yönlü, yani elimden geldiği kadar merak ettiğim yani kadar araştırmaya çalıştım ve ben tezimde bu konuyla ilgili ister Türk, Türk Balkanlardaki yaşayan Türklerin geçmişiyle, yani tarihi bulunduğu dönem, tarihi dönemle ilgili, ister ağızlarıyla ilgili, etkileşim, bir de bölge halklarına etkisi, etkisi vesaire. Bunların hepsini e, ile ilgili e, çok oldukça çok bilgi var e, tezimde. Bunun az önce bahsettiğiniz gibi bunu vermemin sebebi gerçekten nereye dokun, hangi alana dokunursanız arkası gidiyor. E, arkası o kadar e, gidiyor ki yani böyle her alanı ayrı ayrı araştırmak lazım.
Hı hı.
Çok ya insan bilimi, insani bilimler zaten böyle. Benim bana göre insan çok güzel bir varlık.
Öyle.
Hayatı boyunca sürekli bir şeyler üretmiş, yapmış. İyi yanından e, baktığımız zaman bu e, olaylara e, insanlık için ve bilim e, adına e, çok güzel şey, daha daha farklı şeyler de ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, bu renklilikten e, sapmamak lazım. Bu çeşitlilikten
Evet, o renkliliğin kazançlarını elde etmemiz gerekiyor.
evet,
Ee, birlikteliğin yarattığı e, gelişmeyi görmemiz gerekiyor. Haklısınız.
şey organik bağ var.
Evet.
Sadece Balk- ya Balkanlar ayrı bir bölge gerçekten ve beni içine girdikçe, gittikçe daha çok heyecanlandıran bir bölge. Ama insan yapısı, insan yapısı ve bu e, canlılık e, sürekli değişen bir şey ve bunun bunu araştırmak gerekiyor.
Evet, e, Balkanlar sözü hakikaten başlangıçta çok e, güzel bir haritayla bize Balkanları anlattınız. Çünkü hepimizin zihninde sadece bizim e, Trakya bölgesinden sonraki küçük dar bir alanmış gibi bir e, izlenim yaratıyor. Ama oysa Balkanlar geçmişten bu yana tarihi coğrafya olarak çok büyük bir alan. E, o anlamda ufkumuzu açtığınızı tekrar özellikle teşekkür ederek e, söylemek istiyorum. E, bir de ben sizi tanıtırken Kosova e, Türklerinden dedim. Kosova hakkında, Kosova'nın bugünkü e, statüsü, durumu hakkında bir bilgi verir misiniz lütfen?
Hangi <laughs> hangi anlamda <laughs> statüsü?
E, tanıt.
Yani
Yani şey, de, şey olarak siyasi örgütlenme, kendi içerisindeki durumu, yani Kosova Türkleri deyince, Kosova deyince izleyenlerin bir kısmı için boşlukta kalabilir belki. Genel olarak kısa bir tanıtım yapabilir misiniz?
e, yani Kosova'da günümüzde onunla ilgili tam olarak tabii bilgiler e, şöyle. Yüzde e, Kosova nüfusunun e, yüzde hmm, Türklerin orada yüzde bir oranından daha düşük olduğu yönünde e, şeyler var, e, bilgiler var. Fakat bu e, e, doğru e, değil. E, daha çok e, yaş, e, yaşadıkları.
Hı hı.
Ben tezimde biraz bundan bahsettim. Yani Kosova'da e, aslında e, Türkçe, e, Türkçenin yok olmasıyla ilgili e, biraz e, yok olması nedenleriyle ilgili, günümüz ağızların ne yöne doğru gittiğiyle ilgili biraz e, bahsetmiştim. E, bunu bu, bu çerçevede e, Kosova'da Türkçenin e, aslında diğer halklar tarafından daha çok kullanılmaya başlandığını, bu yüzden Kosova e, Türklerinin aslında görünürde e, azalma e, sayısının azalmadığını ama zamanla e, son dönemlerde özellikle bu savaşlardan sonra e, Kosova'nın e, Türkiye Türkiye e, üniversitelerin kapanması, Kosova'nın özellikle kazanması ve Türk halkının, çünkü önceden e, Yugoslavya topraklarına dahilken Kosova, e, Türk halkı bu dönemde e, kendi dillerinde, günümüzde de var zaten ilkokul, ortaokul, lise, yani lisede Türkçe eğitim devam etmektedir.
Hı hı. Var.
Türkoloji bölümünde üniversite eğitimi devam etmektedir.
Hı.
Ama onun dışında mesela bazı başka branşlar da okumak istedikleri takdirde Yugoslavya'nın diğer Yugoslavya'nın ya Kosova, Priştine'de Sırpça okumaları okuyabilir, veriyorlardı. Ya da e, Yugoslavya'nın diğer e, şeylerinde, e, şehirlerinde yine Sırpça ya da Hırvatça e, e, devam edebiliyorlardı.
Hı hı. Hı
Ama e, bu Kosova özerkliği kazandıktan sonra, e, yani bağımsız kendi devlet, devlet olduktan sonra bir de Türkiye'nin e, bölgede e, etkisi artmaya başladıktan sonra e, e, Türkçe Türkiye'den e, bazı okullar açılmaya başlamış. Yani Türkiye'nin bölgede işte üniversiteler açmaya başlamıştır. Aynı şey Makedonya için de geçerli. Ve e, öğrencilerimiz bu bölge, üniversitelerde okumaya devam etmiştir. Ama o ilk başlardaki dönemde büyük bir kısmı Türkiye'ye gelmiştir ve Türkiye'de eğitimlerine devam etmiştir. Dolayısıyla bu eğitim, bu eğitimleri sonucunda da yine büyük bir bölümü Türkiye'de kalmıştır. Genelde Türkiye'nin Kosova'ya karşı politikası o dönemlerde e, bu insanların Türkiye'ye gelmemeleri yönündeydi. Türk varlığının orada azalmaması açısından bu Türkiye için çok önemliydi.
Onu korumak. Hı
Ancak e, yaşam şartları e, bu gençleri buraya doğru yönlendirdi ve e, e, nüfus azalmaya başladı. Ama e, dergiler, e, okullar devam ediyor. E, oldukça güzel. E, e, Kosova'daki Türkler şehirlerde yaşayan insanlardır ve genelde kültür seviyeleri oldukça yüksektir. Genelde hepsi yüksek eğitimlidir ve e, oldukça e, e, entelektüel, yani bölgenin entelektüel bir kesimini oluşturmaktadır.
hı.
Kullandıkları, ben yine dile kaçacağım şimdi. Yani Kosova'daki durum budur.
Buyurun.
E, Türk varlığı vardır ve e, ve e, Türkler e, seslerini de, e, kültürlerini de e, yaşatmaktadır. Çok başarılı bir şekilde yaşatmaktadır. İşte Türk Yazarlar Birliği vardır, yazarlarımız vardır. Az önce bana şey e, katılan bir iki isim gördüm. Aralarında e, e, Türkiye'deki olayları takip etmektedirler, e, işbirliği içerisindeler vesaire.
Hı hı.
E, benim konum gelen ağızlara e, gelince, benim konum olan ağızlara gelince <laughs> e, bölgede e, eskiye göre e, işte bu Türk varlığından dolayı ağızlarda e, oldukça e, değişme fark edilmektedir. Yani e, bölge e, halkı e, e, son beş altı yıl içerisinde e, birçok Türkçe kelime e, bu şeye, ağızlara e, girmeye başlamıştı. Özellikle diziler aracılığıyla. İşte ben e, günlük, bu çok sık kullanılan kelimelerden bahsediyorum.
Hı hı.
Ve e, e, Entelektüel kesim zaten e, bu dili kullanmaktadır.
Evet, zaten Türkiye Türkçesinde.
Fakat ben e, evet e, çok büyük bir e, aslında orayı orada orayı da e, çok e, daha kapsamlı araştırmak gerekiyor. Çok büyük bir zenginlik var e, var. Özellikle dil e, zenginliği ve e, dil malzemesi var. E, onları e, üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler. Genel olarak bu çerçeveyi çizmenizi özellikle istedim. İzleyenlerin bir kısmının haberli e, olamayabileceklerini düşünerek. Değerli katılımcılar, sorularınızı bekliyoruz. E, çok faydalandık diyorlar. Büyük bir pencereden baktık. Teşekkür ederiz diyor Ahmet Akbaş. Sorulara e, teşekkürleri sunuyor. Harun Arıkan, Kosova'da bir profesör beni yemeğe götürmüştü ve bir halk türküsü çalınıyordu. Ezgi Çanakkale içinde Aynalı Çarşı'ydı. Sorduğumda Çanakkale Savaşı esnasında halk türküsü olarak söylendiğini belirtti diyor Profesör Doktor Harun Arıkan hocamız. Tabii e, sizin de e, görüşleriniz e, varsa bununla ilgili buyurun hocam.
Ee, Çanakkale ile ilgili e, şarkılar e, söyleniyor Kosova'da. E, burada da olduğu gibi. E, Aynalı Çarşı'da çok bilinen bir şarkıdır. <laughs> Evet.
Evet. Yani e, zaten e, Kosova,
Burada çok sevilen bir şarkıdır. Ve coşkuyla söyleniyor.
hı hı, evet.
Coşkuyla söyleniyor.
Yani Türkiye Türkçesinin standart dili olarak da Türkiye Türkçesinin var olduğu bir e, alan. E, evet, teşekkür ederiz Harun Bey Hocam, e, hatır, hatıranız ve hatırlatmanız için. Evet, e, sorular var mı kaçırdığım diye bakıyorum. Arada e, benim görmediklerim varsa hatırlatırsanız e, sevinirim.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Ben de sadece e, yazmıyorum.
<laughs> Tamam. Ben zaten bizi takip edenlerden e, rica ediyorum. Da e, merkezimizin e, takipçileri benden daha e, dikkatli olarak görüyorlar, hatırlatıyorlar. Onun için onlara sesleniyorum. Habibe Hanım, Habibe Ersoy teşekkür ederiz diyor. Evet. E, Evet, e, saatte bir buçuk saate yaklaşıyor. E, katılanlar e, katılmaya devam ediyorlar ama e, herhalde sohbetimizin, sunumumuzun sonuna e, yaklaşıyoruz. Sorularınız var ise e, bir iki dakika daha bekliyoruz. E, evet. E, Ben Adana'dan e, Ayla, Sayın Ayla e, Hafız e, Küçükusta da Ankara'dan seslendik. E, değil mi e, hocam? Ankara'dasınız. E, bütün e, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı katılımcılarına, Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi katılımcılarına ben teşekkür ediyorum. E, ve hepimiz adına e, size teşekkürlerimi sunuyoruz. Merkezimiz hem katılımcılarımız adına e, gerçekten benim için çok faydalı oldu. Şimdi farklı bir bakacağım. Yazan e, katılımcılar çoğu da biz hiç böyle düşünmemiştik diye yazdılar. Balkanların e, içini e, doldurdunuz bizim için. Balkan sözünün içini doldurdunuz. E, çok teşekkür ediyoruz. Ufkumuzu açtınız. E, evet, çok teşekkürler. E, buyurun hocam, söz.
Asıl ben evet, asıl ben size çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi benim bu kadar önemsediğim bir konuda bana e, bazı şeyleri e, anlatma fırsatı verdiğiniz için hem ÇÜTAM'a e, hem size e, hocam Sayın Profesör Doktor Deniz Abik hocam sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Bize çok teşekkür ediyoruz. Ee, Adana'da sizi ağırlama planımız vardı. Aslında bu e, görüşme e, Adana'daki ağız e, çalıştayında, Türk Dil Kurumu'nun ağız çalıştayında planlanmıştı. Adana'da ağırlayacaktık sizi. Salonumuzda görecektik ama e, şartlar böyle geçti. E, bu uzaktan konuşmalar süresince bütün e, konuşmacılarımıza söylediğim gibi sizin de Ee, sizi de tekrar salonumuzda, Adana'da görmek istiyoruz. Bunu saymayız diyoruz.
Seve seve.
<laughs> Adana'da e, bizim katılımcılarımızla yüz yüze buluşmanız onları da çok mutlu edecektir.
Seve seve. Çok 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 e, keyifle gelirim. Teşekkür ederim.
Bizi de e, tekrar e, buluşmak, Adana'da buluşmak dileğiyle diyorum.
Beni de çok mutlu edecek. Evet.
Teşekkürlerimizi sunuyorum. E, Sayın Tacide e, Hafız Hocama, Nimetullah Hafız Bey Hocama e, saygılarımızı iletiyoruz. E, ne mutlu ki böyle Türkolojide ilerleyen bir e, evlat yetiştirmişler. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. E, sağlıklı günler diliyorum. Değerli Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi e, katılımcıları, hepinize katılımınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haftaya felsefe ile ilgili e, bir konuşmacımız olacak. Sadık e, Erol Erbey, e, Çukurova Üniversitesi'nden felsefe edebiyat ilişkisi değinecek belli e, konularda duyurumuzu yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz hocam. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalınız. Görüşmek dileğiyle.
İyi günler. Görüşmek dileğiyle.
İyi günler.
İyi.
Evet. Herkes teşekkürlerini iletiyor. Ee, sağ olunuz Yıldız Abik Hocam. Teşekkürler. Bitiriyorum. Görüşmek üzere.